Ah, yeah, yeah. Evet, ben iyi ulti kombocusuyum. Çok iyi bir
Koklarım için Mandela ma.
ulti biliyorum. Allah ekber, bismillah. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne, ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yanımda Mete abimiz var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar onunla vs atacağız. Yorumda yazmış ki seninle vs atacağız yazmış. Şimdi gördüğünüz gibi burada. Şimdi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Baba.
Bakalım kim kazanacak. Ay, gördüğünüz gibi hemen başladık. T S B'de iyi oynuyor bu. Ay ses çıkmıyor. Evet. Böyle yapıyoruz. Oğlum oğlum. Evet. İyi oynuyor bu oyuncu. Aa. Aa. Arkadaşlar. Evet. Beni yenmek. Beni yenmek sıfır sıfır virgül sıfır. Yes. Hop. Yes. Evet. Evet. İşte bu.
Kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Sen arkadaşlar dörde basacağım. Basamıyorum. Basamıyorum. Tuş çalışmıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tabii diyor. Aa! Hoppala. Hayır. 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 Tutturdu bu arada. İyi. İyi yaptı. İyi yaptı. Ben onu gebertirim izleyin. Aklınız geldi. Aklınız geldi. Hayır. Olamaz. Evet. Evet. Yes. Oh. Aa. Arkadan vuruyorsa ben bunun şey kombosuna öldüm ablacığım. Arkadan
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi.
Hoppa. Sakin ol lan.
Fakir.
Ne tamam.
Evet. Evet. Tuttur tuttur. Evet. Ya. Tamam. Tebrik ediyorum. Beni de canım az kaldı.
Yine başlıyoruz. Başlıyoruz yine. Evet. Evet geliyor. bir sıfır. bir sıfır. Mete sıfır arkadaşlar. Ben bir. Bakalım bu tur kim kazanacak? Hoppala. Aa, yemeyiz ablacığım. bir, iki, üç. Hoppala. Ama benim canım az arkadaş. Hayır. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. İzin, İzin vermiyorum. Hop. Hoppalası. Aa! Ay gebert, gebert. Al işte. Evet. Gebertemem. Hayır hayır. Daha nereye?
Pathetic.
Dörde basmıyor ki, şanslıyım bu arada. Canım az olduğunda. Hayır. Evet. Hayır. Arkadaşlar gebertiyor, gebertiyor. Canım çok az. Evet. Yes. <laughs> Kazanacak galiba, o kazanacak arkadaşlar, çok belli bu arada. Hayır hayır hayır.
Pathetic.
Çok belli. Evet. Ben kazanıyorum galiba. Galiba.
Allow me.
Tamam. Ulti. Yok. Ulti. Diğer tur. Diğer tur. Hayır ama ya bana ne yazıyor. Yine de kazandık, tebrik.
Oynamıyorum ya.
Üç. Yeah! Bakalım. Ulti versus ulti kim?
Evet, Kong görüşürüz Kong. Kong. Hoppala. Hmm.
Finished already?
Yes, yemeyiz kardeşim. Hoppala. Hoppala. Yeah. Evet, ben dedim size arkadaşlar. Dedim. Dedim, ne dedim? Combo, ulti kombosuna iyiyim. Gel ya gel gel. <laughs> İyi kombocusun. Ben şuna tutturayım arkadaşlar. O gelene kadar şimdi akşam oldu. Neyse tamam, bitti ultimiz. Tamam. Devam. Arkadaşlar devam mı? Ee, üç tur daha. Tur. Tur. Evet. Dans des. Ay iki yüz olmuş. Üç tur daha hadi. Yenersin. Yenersin he. Sen T S B'de iyiysen ben T S B'de alışık değilim. Ok. Hop. Oğlum. Oğlum saldırmıyor, ben böyle gezeceğim. Yeni yeni başlayan. Evet. Evet, dans mı edeceğiz burada? Ablacığım.
Oha, ne diyor?
Hmm. Uç. Ah! Geberttim. Bana ne? Hayır. Hayır. Al, al işte istediği bu. Yaptım.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Anasının gözü. Bismillahirrahmanirrahim. Ya! Ya! Evet, ben bunu kesinlikle yüzde yüz enerji gebertirim dermişim. Yüzde yüz. Yüzde yüz enerji. Bunun ansı. Enerji. Enerji. Hayır. Hayır. Aa, oğlum oğlum. Abi geldi. Yes.
Two thousand years later.
Yes. Oh. Yes, yes Michael Jordan. Evet, kazandım. Kaçta kaç oldu? Kaçta kaç? Bir, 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 iki, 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 üç. Üçüm ben. He, üçüm ben. İki, iki miyim ben? Ü- üçüm. Lan neyim ben? <laughs> Neyim ben? Şu anda error karakter değişikliği var mı? Var. Var. Oğlum neye bastım ben? Var var. Var. Kesin Yeezy'yi açarsa var ya ben kendimi şurada böyle şırtır patır gebertirim. İnşallah Jinx'i açmazsındır. Amin. Gebertirim. <laughs> Jinx'i daha kolay oğlum. Aa, üçmüşüm ben bu arada. Çok şanslıyım. Gel. He, benim kullandığım karakteri kullanmış. Jinx'i değil. Ay! üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa. Anladım. Ben anladım. Ben anladım. Benim kullandığım bombayı neden kullanmayı cüret eder sen? Aha! Yes, yes Michael. Şu anda bir şeyim yok. Dolu. Aa! Ateşe. Hayır oğlum. Ben bunu, bu beni yüzde yüz gebertirse. Evet. Aa! Aa! Abi oha, oha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hayır. Hayırdır? Hayırdır sen? Hayırdır? Ay gebertti. Kazandı arkadaşlar, bırakın. Bak şu anda alkışlıyorum, duyuyor musunuz? <laughs> Ben duyuyorum vallahi. Şaka lan. Tamam, üç tur mu oynadık? Son tur. Son tur bu. Son torba. Lan yedi yirmi dört saat karakter değiştiriyor ya. Ben de değiştireceğim lan. Şimdi son tur bu. bir, iki, üç. kırk beşin altmışı. Evet, ben burada ölüyüm arkadaşlar. Gebertme işi ben. Kal, kalbiyoz mu?
Ee, kazanırsa kazanırsam berabere kalmıyoruz. Sen kazanır kazanırsan berabere. Hoppala. Haydi bismillah. Berabere. Berabere. Bere. Bere barak. Okey. Abi İngilizce var mı bende? Go. Lan sen İngiliz. Ee, Mete abimiz burada. Hmm. İki, üç. Ana. Hmm. Başlasın. Heyecan bastı. Heyecan bastı. Ha, heyecan. Heyecan bastı. Heyecan bastı. Hay seni. Heyecan bastı. Merak etme. Benim heyecan bastırmak benim bebek adım. Evet. Ya. Hoppala yemeyiz. Hoppala. Ana ana. Ya bir dakika ya, bir dakika. Abla dur.
Pathetic.
Düşüp durma yani sen de. Heh, tamam. Heh. Oha. Yarıya kadar getirmiş canım. Gel. Yemek kardeş. Yemek. Biz yemek yemeyiz. Hoppala hoppala. Ah! Ah! Oha. Adam tutturdu. Temiz Mete abimiz tutturmuş. Yes. Evet, evet berabere kalmıyoruz bu sefer. Evet, berabere kalmıyoruz. G G. Ya. Aga be. P C'den mi oynuyor? Yoksa telefondan mı? Evet. G G. Kazandım da bir bok kazanmadım. Paylaşacağım. Bugün. Bugün. Evet arkadaşlar, Mete abimiz kaybetti. Ama T S B'de beni yenermiş. Ben eseri oldum bak. Evet, hala beni bana saldırıyor. Neyse. Neyse, dur dur. Bitiriyorum la.
Dur bitiriyorum ya, yazamıyorum. Şey açık lan. Lan kuruş ne alaka? Heh tamam. Hediye bir... Evet neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve ne yazıyor? Geldi ya. Şimdi arkadaşlar Mete abimiz hızlı. Ne? Lan boş verin. Boş verin. Şimdi Mete abimiz berabere kalmadık arkadaşlar. Ben kazandım ve gördüğünüz gibi iyi oynadık beraber. Beraber iyi oynadık bu arada. O üç müydü? ikiydi o. O bu üçtü galiba. He. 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 Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve bir dahaki videoda ne arkadaşlar?